Do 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 do.
İyi akşamlar sayın seyirciler. 19.00 haberlerine hoş geldiniz. Şok bir gelişmeyi sizlere canlı yayından bağlanacağız. Halime yine şok bir kaza geçirdi. Şimdi dilerseniz arkadaşımız Mehmet'e dönelim. Halime'nin komşusu olan Recep İvedik Bey'in evine bağlanıyoruz. Evet, Recep Bey'in evindeyiz. Şimdi mikrofonu Recep Bey'e veriyoruz.
Hoş geldiniz. Gene geldiniz. Halime ile aramdaki olay hakkında konuşmaya geldiniz sanırım. Halime benim iki kat yukarımda ev sahibim. Buradan böyle yukarı bakarsan kadrajını dışarı ver. Kardeş buradan iki kat yukarı kadrajı verirsen ölürsün. Gördün mü Halime'yi yavrum? Aldın mı Halime'yi? Tamam. Bunu bana veren arkadaş alsın. Bu benim elime fazlalık bu. Al. Şimdi
Efendim, o omzunuzdaki leke.
bu bir şey değil ya. Kil bu. Geçer. Böyle vurunca geçer. Buradan böyle sigara yatıyorum ya. Buradan kil kalıyor. Kil. Şimdi bu Halime'nin bitmek bilmek lanet bir sepeti var. Lanet bir sepet. Bir atıyor süt çekiyor. Bir atıyor yoğurt çekiyor. Bir atıyor gazete çekiyor. Bir atıyor ne çekti belli değil, boş çekiyor. Bir gün de bakkala iki lira söylemiştim. Dedim vayen hanımefendi. Dedim ya bakkala söyledim 2 lira. Benimkileri de çek. Komşuluk öldü mü dedim ya. Ay yaş yaş bana bir şeyler dedi bu. Ben de agresif insanım. Kompleksliyim. Ekşi sözlük yazarıyım. Bunun buradan sepeti tuttum. Böyle asıldım. Gelmedi. Bir daha asıldım. Meğersem koluna sarmış. Böyle bir daha bir çektim. Bir baktım Halime aşağı düştü. Boynu kırıkmış. Bir kötü oldum. Bir fena oldum. Sonra bakkaldan söylediğim 2 birayı çaktım. Kendime geldim.
O rakam efendim.
Birayı bıraktım. Rakıya devam.
Böyle.
Sevklerimden vazgeçmem. Bak lan. Tam soracağım ne ettiğimi. Neyse. Bunun boynu kırıkmış. Hastaneden haber aldım. Buradan bir şey söyleyebilir miyim hastaneye, Halime'ye? Söyleyeyim mi? Bunu böyle tutma. Ver bana. Oh. Kafamı vurdum. Bey. Bey. Halime. Seni özledik. Sepetlerini özledik. Gel. İki bir adam bize çekersin artık. Ben daha fazla konuşmam. Tut bunu. Al.
Salami. Salami. Makine biliyorsun. Makine biliyorsun. Tamam geliyorum ben de. Kameraman arkadaşlar var da gitsinler, geliyorum ben de. Kameraman arkadaşlar var diyorum. İyisin orada iyi.
Evet. Daha
Kayıt.
hoş geldiniz. Yine geldiniz. Halime'yle ver onu bana. Bir. Oh.
Yo.
Kafamı vurdum.